Arkadaşlar merhaba, ben Uğur Canyurt. Bugünkü konumuz, ben gayrimenkul danışmanı olmak istiyorum ama hangi firmada çalışacağımı, çalışmaya başlayacağımı karar veremedim. Bununla alakalı arkadaşlar pek çok size tavsiyeler gelecektir. Evinize en yakın olan firmayı tercih edin. Etki alanınıza en yakın olduğu bölgeyi tercih edin. Buna benzer tavsiyelerde bulunacaklardır. Burada dikkat edeceğiniz asıl konu sektörde kendini kanıtlamış olan kurumsal firmaları tercih etmeniz. Evet, ben bir kurumsal firma seçtim. X firmasına çalışmaya karar verdim. Y firmasına çalışmaya karar verdim ya da Z firmasına çalışmaya karar verdim. Buraya kadar da güzel. Hangi kurumu seçerseniz seçin, sektörün Mercedes'i olan firmaları seçmeye özen gösterin. Ama asıl olay bundan sonra başlıyor. Diyelim ki sektörün firması, sektörün Mercedes'i olan firma Z firması diye karar verdiniz. Z firmasında çalışmaya başlayacağınız zaman acaba hangi ofiste çalışmalıyım? İşte evime yakın olan ofiste mi başlamalıyım? Etki çevremin olduğu ofiste mi çalışmaya başlamalıyım? Ya da buna benzer hangi ofislerde çalışmaya başlamalıyım? Bunu karar vermek için işin açıkçası kendinize en yakın, size mentörlük yapabilecek, doğru brokerlık yapabilecek ofisi seçmeniz en doğru karar olacaktır. Çünkü bazen işin Mercedes'i olan sektörü karar veriyorsunuz, doğru kurumu karar veriyorsunuz ama doğru ofis karar vermediğiniz zaman hayal kırıklığıyla karşılaşabilirsiniz. Çünkü bu sektörde para kazanmaya başlamanız, ilk başladığınız haftada para kazanabilirsiniz. Ama bazen öyle olur ki 6 ay, 8 ay, 9 ay, 10 ayda para kazanamayabilirsiniz. Size bu konuda doğru yönlendirebilecek mentörün veyahut da broker'ı seçmeniz çok çok önemli. Çünkü bu işe başladığınızda sizinle o ofiste uyum sağlayabilecek takım arkadaşlarınızın doğru insanlar, size yardımcı olabilecek insanlar, doğrudan kastettiğim size yardımcı olabilecek insanların bulunmasıdır. Size yol gösterecek broker'ınızın sürekli sizin yanınızda olmasıdır. Bu sektöre başlarken ben de bu konuda çok düşündüm. Pek çok araştırmalar yaptım. Acaba hangi firmada başlamalıyım? Firmaya karar verdim. Acaba hangi ofiste başlamalıyım? Bununla alakalı pek çok görüşmeler yaptım. İşin açıkçası bana destek olabilecek, benim yanımda durabilecek, ben bunu aldığımda sıkıldım ya artık bu iş bana göre değil noktasına bazen duygusal gelgitler yaşadığınızda size o konuda destek olabilecek ekip arkadaşlarınızın olduğu bir ofis, size portföy bulmada yardımcı olacak arkadaşlarının olduğu bir ofis, size destek olacak brokerların olduğu bir ofis. Yani doğru ofis işin açıkçası bence ne evinize yakın olması, ne etki çevrenize yakın olması, ne çok çok ödüller almış bir ofis olması, ne çok çok kalabalık olan ofisler olması. Bunlar tabii ki başında bir rakamını koyduktan sonra devamında gelen sıfırlar gibidir bu sebepler. Ama asıl önemli olan o bir rakamını yakalayabilmek. Çünkü biri koyduktan sonra başına evime yakın ofis değeri 10 yapar. Etki çevreme yakın ofis 10 iken 100 olur. Devamında farklı farklı faktörler ve kriterler var. Bunu detaylı açtığımızda bir saat konuşabiliriz bu konuyu. Ama ben genel itibariyle videolarımda süreyi kısa tutmayı sevdiğim için özet geçiyorum bu konuları. Bu sıfırları çoğaltabiliriz.
Yani bunu 100 bin yapabiliriz, 1 milyon yapabiliriz, 1 milyar yapabiliriz. Ama işin başındaki biri yakalamaktır esas olan. O biri yakaladıktan sonra doğru ofisi bulmuş olursunuz. Dolayısıyla ofisle görüşmeye gittiğinizde brokerlarınıza ya da orada etkili olan takım arkadaşlarınıza bana nasıl destek olacaksınız? Benim başarımda ne tür rol oynayacaksınız sorusunu mutlaka sorun. Bunu doğrudan soramıyorsanız bile dolaylı sorularla dile getirin. İşte o zaman sizin için doğru ofisin hangisi olduğunu karar vereceksiniz. Teşekkürler, iyi günler.